Esselamu Aleyküm. Değerli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, on dokuz yirmi Şubat Cumartesi ve Pazar günü akşam on dokuz otuzdan itibaren iki gün boyunca yayınlayacağımız Hasenat T V canlı yayın yardım programımıza hepinizi davet ediyorum. Geleceğe Umut Ol projesiyle bin bir emekle yürüttüğümüz ve bugünlere getirdiğimiz La Vertu İslam Okulu projemiz inşallah okulumuzun yeni binasına taşınmasıyla hayat bulacak. Değerli kardeşlerim, bu projemize, bu yardım programımıza katılmanıza, bize yapacağınız desteğe bugünlerde her zamankinden daha fazla ihtiyacımız var. Sizler de erdemli nesillerin, İslami şuurla yetişecek olan gençlerin yetişmesinde inşallah katkıda bulunmak için hepinizi bizim programımıza destek vermeye davet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.